Birlikte az sonra da Giresun'da o fındık toplama V T R'sini inşallah seyircilerimizle paylaşacağız.
Çok merak. Şu salatalık mı, kabak mı?
Bu salatalık, bu salatalık Giresun'da bak.
Kabağa benziyor sanki.
Yalnız dekorumuz nasıl olmuş?
Dekora, ha onu diyecektim.
Yani dekorda çok büyük değişiklikler yok ama e, renklerimizde biraz değişiklikler var.
Bayıldım.
Yeni sezona dediğim gibi biz de bomba gibi hazırladık.
Evet, çok güzel olmuş.
Bak şu anda ben orada çay topluyorum. Burada Kastamonu'da Kastamonu'nun yöresel lezzeti kimse bilmez.
Pastırması.
Herkes Kayseri pastırması der ama Kastamonu'da da e, pastırması muhteşem. Pastırma kestim.
Sarımsak da gördüm.
Burası Ordu.
Sarımsak.
Ordu'da e, bir sabah kahvaltısı.
Oo. Bak işte muhlama.
Ordu'da yine muhlama yaptım. Yine çıktım sandalyelere muhlama e, işte kaç metre uzatabildiysem <laughs> uzattım. E, burası galiba Giresun, patpatlarla fındık toplamaya gittik. Onların hepsini az sonra vereceğiz. E, ve geç, e, ileriki günlerde inşallah hepsini sırayla yayınlayacağız. Şimdi sezonun ilk mutfağı ve sezonun ilk lezzetini Elif'le birlikte yapacağız.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ee, patatesle bir tane veya iki tane patatesle çok güzel bir kek yapabilirsiniz. Fazla un kullanmadan.
Patatesle mi kek?
Evet, biraz mısır unuyla, biraz yağ, yoğurt, yumurta.
Tuzlu kek bu.
Evet, tuzlu kek, peynirle. İstediğin mesela yeşilliğin hepsini kullanabilirsin. Taze soğan da kullanabilirsiniz ama ben hani daha böyle pratik bir şey olsun dedim. Biraz sivri biber var, peynir var. Senin istediğin gibi acılar falan koydum böyle.
Tamam.
Ondan sonra patatesi de güzelce rendeledim. Suyun içinde beklettim. Patates kızartması yaparken de bu püf noktasını söyleyeyim. Tuzlu suda bekletirlerse, hatta bu suya birazcık sirke koyarlarsa patates kızartması çatır çutur kıtır kıtır olur. O kadar güzel.
Hmm, güzel. O zaman ver eldivenimi.
Hadi eldiveni vereyim.
Başlayayım. Hadi bismillah diyoruz ve sezonun ilk lezzetini patatesli peynirli, peynirli mi?
Sen peynirli tabii ki. İstediğiniz her türlü peynir koyabilirsiniz.
Patatesli peynirli börek.
Zeytin koyabilirsiniz. Her türlü yeşillik konulabilir. Ben sana yumurtaları kırayım. Sen de patatesi, rendelenmiş patatesi güzelce süzüp sonra bunun içine koyacağız.
Haydi bismillah.
İçine yağ koyacağız, yoğurt koyacağız.
Haydi bismillah.
Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hep birlikte. Ne yaptın yaz boyu? Neler yaptın?
Yaz boyu ne yapayım vallahi güzel, keyifli bir yaz geçirdik.
Anlat bize.
Sağlıklı, sıhhatli olduğumuza şükrettik. Ondan sonra evet gördüm.
Vallahi biz de konserler verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. Çok güzel konserler verdik. Anadolu'nun e, hemen hemen her yerinde.
Çok kalabalık oluyor, çok takip ettim.
Onun dışında işte özel geceler oldu. Onun dışında stüdyo çalışmalarımız var. İnşallah önümüzdeki günlerde yepyeni şarkılarla izleyicimizin karşısında olacağız.
Onu bırak, çoluk çocuk ne yapıyor ya?
Güzel geçti. Yaz güzel geçti. Çocuklar büyüyor.
Ne yapıyor tatlı tatlı şeyler?
Evet, çocuklar hala şu anda tabii onlar hala tatilde.
Tabii.
Okullar daha açılmadı. Ee, bir bir sürprizim var izleyicilerimize.
Yalnız e, oğlan da bayağı bir...
Önümüzdeki hafta pazartesi bizimkiler geldiğinde buraya getireceğim.
Evet.
Artık benim de bir hayvanım var.
Gerçekten mi?
Evet.
İnanamıyorum.
Benim de bir hayvanım var. Uzun süredir bir e, köpek sahiplenmek istiyorduk. Ben de bir köpek sahibi oldum artık ve sözümü dinliyor.
Ciddi mi?
Sözümü dinliyor.
Ama sen korkardın.
Çocuklarım dinlemiyor beni ama o dinliyor.
<laughs> Ama gerçekten Alişan çok korkuyordu köpekten ya.
<laughs> Yemin ediyorum. Evet.
Böyle nasıl? Hakikaten insanların arkasına saklanıyordu.
Benim köpekle Instagram'a attığım ilk fotoğrafı zaten her yer haber yapmış.
Gerçekten inanılmaz kork.
Köpek korkusunu yendi diye. Önümüzdeki hafta getireceğim kızımı. Bir kızım daha var artık, Lotus.
Gerçekten.
Tabii.
Peki küçük mü büyük mü?
Küçük, küçükken aldık.
Küçükken al.
Büyüyünce zaten iş, zaten sorun büyüyünce başlıyor. Ben büyük köpeklerden korkuyorum biliyorsun. Ben büyümeyen köpek sahiplendim.
Küçük olsun diyorsun.
Köpek en fazla böyle iki iki buçuk kilo oluyor. Bir poodle cinsi bir köpek.
Evet.
O kadar tatlı ki ablası.
Dinliyor.
Ellerinden yalar, öyle derler, <laughs> ellerinden öper diye.
Söz, söz dinliyorsa <laughs> ellerinden yalar.
Köpek ya bu.
Ay alemsin.
Çok tatlı, bakayım önümüzdeki hafta inşallah getireceğim onu stüdyoya.
Eldivenlerini çıkartmadan peyniri de ufalayıp içine koyarsan, dikkat et, evet evet dikkat edersen içine e, değişik baharatlar da koyabilirsiniz.
Ufalayayım mı?
Yani ben kekik koydum, karabiber, tuz e, ve hani her türlü farklı baharatlar da kullanılabilir burada. Fesleğen konulabilir. Bu arada karbonat ve kabartma tozu da her ikisini de kullanabilirsiniz. Ya da sadece kabartma tozu kullanın.
Bunu kalıba sokup şeye mi, fırına mı vereceğiz yoksa kızartacak mıyız?
Yo, direkt böyle şey gibi olacak, ekmek gibi olacak aslında.
Hmm.
Böyle çok güzel, farklı. Gerçekten kahvaltı için de güzel, böyle çayın yanına da güzel. Ya da mesela bir yemek yaptınız, hani evde ekmek yoksa ekmek niyetine de kullanabileceğiniz güzel bir tarif. Ne yaptık? İki tane patatesi rendeledik, suyun içinde beklettik. Ondan sonra güzelce Alişan onları sıktı, suyunu sıktı. Ondan sonra şimdi peynirleri ufalıyor. Bütün baharatlarla beraber peynirleri içine koyuyoruz. Bu kahvaltıda kalan peynirlerinizi de değerlendirmek için ya da farklı işte yeşillik olabilir, onları da değerlendirmek için güzel bir tarif. Hemen sivri biberi koyacağım. Biraz mısır unu, şöyle kabın içine biraz mısır unu koydum, yağ koydum.
Mısır ununun babasını, ooo biz Ordu'da, Ordu'da, Giresun'da, Rize'de ne yemekler yaptık.
Sen tabii değil mi? Neler yapmışsınızdır.
C S, C S bulguru, C S unu.
Siyez unu.
Kastamonu'ya gittim.
Evet.
Orada e, on iki bin yıllık ata tohumuyla e, hala devam eden o C S unu, C S buğdayı ve onunla e, elde edilen un ve onunla elde edilen böyle e, yüzlerce ürün.
Evet, siyez unu çok sağlıklı. Hı hı. Neler neler yapıyorlar, kurabiyeler yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar.
Kurabiyeler, kekler, ek, ekmekler.
Yani aslında gerçekten Anadolu'da büyük bir cennet var. Orayı keşfetmek, oranın lezzetlerini ortaya çıkartmak.
Annen hala. Aa, Taşköprü sarımsağı, Taşköprü sarımsağı.
Tabii.
Sarımsak da topladım.
Gerçekten mi? E getirseydin şuraya assaydık.
Sarımsak da topladım. Ya e, aldım eve götürdüm.
<laughs> Evet.
Buraya getirmedim.
<laughs>
Taşköprü sarımsağı günde böyle bir tane yutuyorsun onu.
İnanılmaz.
Mide tabii ki mide problemi olmayanlar için. Günde bir tane yutuyorsun. Sana mis gibi doğal antibiyotik.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sarımsağı çiğnediğinizde mi mideniz ağrır, yuttuğunuzda mı? Çünkü böyle fazla sarımsak biraz midemi benim ağrıtıyor. Senin bilmem de.
Her türlü.
Hayır.
Çiğnesen de, çiğnemesen de ee, her türlü midede patlıyor zaten o.
Soruyu değiştiriyorum. Nasıl yersek koku olmaz?
He, yut, yutarsak, çiğnemeden yutarsak koku olmuyor.
Bravo, her şeyi de bilme Alişan ya.
Evet. Yok, onları bildim.
Çıkart eldivenleri o zaman. Madem her şeyi biliyor ya, böyle bir şey olur.
Çıkaralım mı artık? Hadi çıkaralım.
<laughs> Evet, gerçekten e, süper bir kek olacak. Şimdi kalıbın içine döküyoruz. Şöyle. Unu da birazcık koyduk ama çok az. Dikkat ederseniz bakın bir su bardağı demiştim ama patates olduğu için unu daha az kullanmak istedim. Şimdi üzerine ve altına mısır unu serpeceğim. İçine koymadım. Kalıbı yağladıktan sonra mısır unu koydum. Şimdi Alişan'dan rica edeceğim. Üzerine de biraz mısır unu koyduktan sonra hop fırına vereceğiz.
Mısırı kurutun mi?
Nasıl mıhlama yaptın?
Nasıl yapayım, böyle serpeyim mi?
Evet evet, hepsini dökebilirsin.
Ambarda durutun mi? Nenen çarık yerdi. Onları unuttun mi?
Bak yağın da hepsini koymadım.
Onları unuttun mi?
Şöyle bir su bardağı değil yarım su bardağı koydum.
Mısır.
Onu da hemen göstereyim.
Zeytinyağı mı, çiçek yağı mı?
Ee, ayçiçek yağı daha çok kullanılıyor. Çünkü neden? Çok fazla aromatik oluyor zeytinyağı.
Hı hı.
Yani bu tip tariflerde ayçiçek yağı daha başarılı. Eğer çok baskın bir lezzet istiyorsanız hani e, zeytinyağıyla da olabilir. Ama şimdi ben bir şeyi merak ediyorum.
Fırına veriyoruz.
Alişan'da bir değişiklik var. Siz fark etmediniz mi?
Nasıl bir değişiklik?
Çok büyük bir değişiklik var.
Ne kız?
Acı biber yüklemedin buraya ya.
Yaptık ya. Dur biraz daha yükleyeyim ben, dur.
Ha, bak acı biber diyorum hala bana şey yapıyor böyle bakıyor.
Hayır şimdi Sinan gelecek ya.
Yemez mi?
Ne bileyim, o acı çok sevmez. Popçu o.
O zaman bir tarafına koy.
Popçular sevmiyor.
<laughs> Bir tarafına koy, her tarafına koyma.
<laughs> Biz seviyoruz. A, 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 arabeskçiler, türkücüler. Ne, ama vereceğim ona. Dur, vereceğim acıyı.
Tamam.
Vereceğim acıyı.
İşte oh mis oldu.
Biraz daha dökeyim, dur.
Ya yapma, keşke söylemeseydim. <laughs> Süper oldu.
Evet.
Birazcık da üzerine değirmenden tuz öğütürsen harika olacak.
Biraz da tuz koyayım.
Çünkü patates tuzu seviyor. Yumurta da tuzu sever. Yumurtayı hiç tuzsuz sever misin?
Vallahi yumurta neyi sever neyi sevmez bilmiyorum ama Ordu'da bir çekim yaptık.
Evet.
Ee, orada bir e, abimizin çiftliğine gittik.
Evet.
Hayatımda hani gördüğüm iki çeşit tavuk var.
Evet.
İki çeşit horoz, işte deniz horozu, bizim normal horozlar, tavuklar falan.
<laughs> Ne gördü çok merak ediyorum.
Kaç çeşit biliyor musun?
Kaç?
iki yüz yirmi çeşit tavuk.
Şaka yapıyorsun.
iki yüz yirmi çeşit. Böyle deve kuşu gibi tavuklar gördüm.
Çektiniz mi hepsini?
Çektik çektik, hepsini çektik.
Tamam, merak ediyorum.
Hepsini çektik.
Tamam, süper. Haydi o zaman fırına gitsin. Gayet güzel patatesli, peynirli, mısır unlu çok güzel bir kek yaptık. Hop fırına gidiyor. yirmi dakika önceden ısıtılmış fırında pişerse dilim dilim afiyetle yiyeceğiz çayın yanında.
Haydi bakalım, onu da fırına verdik ve Sezonun ilk lezzetini Elif Korkmazel'le mutfağımızda yaptık.
Evet.
Fırına verdik. Tabii ki temizlik çok önemli.
Temizliği de yapıyor, bakar mısınız? <laughs>
Temizlik çok önemli. Bu sene daha temiz bir mutfak istiyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Kendi adıma.
Niye? Niye geçen sene de temizdi, aşk olsun.
Ama yok hayır, ben ben girince mutfak dağılıyor ya biraz.
Ha, tabii ondan.
Bak ocağımız ocağımız yeni ya, pırıl pırıl parlıyor.
Ya genelde erkekler mutfağa girince böyle oluyor.
Temiz tutalım. Temiz tutalım. Temiz tutalım.
Evet, bu tavayı oraya koyacağım. Acaba niye koyacağım? <laughs>
Evet peki. O zaman şimdi az sonra Sinan burada olacak.
Evet.
Sinan gelene kadar o okuyacak mı okumayacak mı bilmiyorum ama artık okursa da okumazsa da yapacak bir şey yok. Ben bir Sinan Akçıl